Merhaba arkadaşlar. Dersimizin adı duvar teknikleridir. Duvarlar bilindiği üzere bina ve yapılarımızın en önemli elemanlarındandır. Boşluk elemanlarından sayılır. Bu konuda duvarlar, bölmeler, çatılar, tenekecilik işleri, bacalar, dilatasyon derzleri de yapıların, binaların tamamlayıcı elemanlarındandır. Duvarlar konuyla ilgili ders notlarında da görüleceği üzere taşıyıcı, taşıyıcı olmayan ve destek duvarları şeklinde 3 ana grupta incelenmektedir. Yığma yapılarda duvarlar oldukça önemlidir. Yığma yapılar bilindiği üzere özellikle taşıyıcı kolonu olmayan ve binanın bütün yükünü, ağırlığının duvarlar tarafından taşındığı bina anlamına gelmektedir. Bu nedenle binanın bütün ağırlığı duvarlar taşıyacaksa eğer, tabii duvarların yapım teknikleri, kullanılan malzeme ve teknik esaslarında çok iyi bilinmesi gerekiyor. Bu konuda yığma yapılara baktığımızda arkadaşlar, yığma yapılarda istediğimiz büyüklükte bina yapamıyoruz. Deprem bölgelerine göre birinci derece bölgelerinde en fazla kat sayısı 2, 2 ve 3'te 3, 4. deprem bölgesinde 4'ten daha fazla bina yapamıyoruz. Duvarlar düzenlenirken bazı esaslara dikkat edilmesi lazım. Yani binanın etrafında şöyle bir kasnak oluşturup, çerçeve oluşturup yüklerin aktarılması konusunda alt katlı üst kattaki duvarların aynı hizada olması gibi hususlar önemli parametrelerdir. Hangi malzemelerle, daha doğrusu taşıyıcı duvar yaptığımızda minimum kalınlıkları da tablo 4'te bu anlamda verilmiştir. Taşıyıcı olmayan yığma yapıların duvar özellikleri de önemlidir. Burada duvar kalınlığı en az 10 santim, yani anma kalınlığı önden ve arkasından işte sıva hariç 9 santim duvarlara biz taşıyıcı olmayan duvarlar diyoruz. Kerpiç esaslı duvarlarımız var. Taş duvarlarımız var. Taş duvarlarla ilgili çok farklı uygulama yöntemleri var. Kaba yönü, kesme taş yönü, harçlı, harçlı, harçsız esaslı da yapılan kullanılan taşların genel özellikleri önemli bir parametredir. Briket duvarlarımız var, dövme kil duvarlar var, hafif bölme duvarlar var, tuğla duvarlar. Bu başlı başına bir konu başlığı. Bu konuyu tekrar dönüp dönüp okumanız lazım. <clears throat> Duvar kalınlıklarını yaparken de 1 tuğla, 1,5 tuğla, 2, 2,5 tuğla duvar kalınlıklarımız var. Bunların özel tuğla duvarlarla örüm tekniği var. Bu tuğla duvarlar içi tamamen dolu. Harman tuğlası ve da fabrika tuğlası ile harman tuğlası olarak da alınan duvarlardır. Bunlarda farklı örüm teknikleri vardır. Düz örgü, kilit örgü, şaşırtmalı örgü, kılıç örgü, katona örgü gibi tipler vardır. Her birinin kendine özgü özel uygulama teknikleri vardır. Duvarların diziliş şekilleri vardır ve duvarların kapı pencere dişleri, bağlantı yerleri, dik açılı köşe birleşimleri bunlar da önemli detaylardır. Bir duvarın köşe yapması durumunda işte bir yarım tuğla kalınlıkta, bir tuğla, işte iki tuğla kalınlığında duvar dar açılı şekilde uygulamalara dikkat etmek durumundayız. Notlarımızı tekrar okuduğumuzda bu detayı rahatlıkla görebiliriz. Modüler ve blok tuğla duvar yapımı uygulamalarımız var. Beton biriket duvarlarımız var. Son yıllarda popüler olan gaz beton duvar uygulamalarımız var. Bunlar da artık ısı yalıtımı, ses yalıtımı, yangın yalıtımı konusunda binamızı avantajlar sağladığı duvarlardır. Artık tamamen prefabrikasyona dönmüş işte konut sistemleri vardır gaz betonlarla yapılan. Bunların projelendirilmesi, uygulanması, taşınması çok kısa sürede olabilmektedir. 2 aylık sürede binanın tamamı anahtar teslimi bitebilmektedir. Panel duvarlarımız var. Dökme beton duvarlarımız var. Beton blok ve betonarme duvarlarımız var. Beton, betonarme iki şekilde yapılabiliyor. Karma duvar sistemlerimiz de var. Evet, tekrar notlarımıza bir daha bakalım, dikkatli okuyalım. Bu dersimizi sınavlarını ödev şeklinde yürüteceğiz. Takıldığınız sorular olursa kişisel e-mail adresimde sorularınızı, endişelerinizi ve cevap almak istediğiniz konularınızı bildirebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.